Merhaba arkadaşlar. Gönül Evim'den sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çok güzel bir e, Eylül gününden size merhabalar diliyorum. Şimdi arkadaşlar, e, bugün size çok güzel e, çantalar yapabileceğimiz ve çok kolay bir tekniği tanıtacağım. Sık iğne ama alış şeklimizle böyle güzel modeller, örnekler ortaya çıkıyor. Kolay, e, akılda kalacak bir teknik. Onun için önce zincir çekmemiz gerekiyor. Ben hemen zincirimi hazırladım. Normalde hemen ilk önce bir sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Bu normal. İkinci sırada tekniği göstereceğim size. Benim ipim makrome merserize kalın olanından, tığım da beş milimlik tığ. Daha net size göstermek için de görünsün diye de açık renk tercih ettim. Evet, sıranın sonuna geldim ve dönüyorum. Şimdi sıranın başına geldim. Benden tarafı değil de karşı taraftan batacağım arkadaşlar. İpi aldım tığ, tığının üzerine. Pardon, çok özür diliyorum. Battım ve aldım. Şöyle de gösterebilirim size. Burada V şeklinde bir yer görünüyor. Buradan batıyoruz ve böyle ilmekle alıyoruz arkadaşlar. Bu sık iğne. Sadece farkı dış taraftan alıyoruz. Buradan değil. Dış tarafa batıyoruz. Biraz daha yavaş yapayım. Gördüğünüz gibi kolay. Tek bir e, yöntemle yapılıyor. Ama bununla e, çok güzel çantalar örebiliyorsunuz. Sayı azaltmak, sayı çoğaltmak e, ilave ettiğimizde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok kolay ama güzel bir yöntem. Şimdi ilk olduğu için ilk sıra çok fazla belli değil. Ne yapıyoruz? Hemen dönüyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz. Birkaç sıra devam ediyorum.
Bombeli çantalar yapmak için arkadaşlar bu yöntemi kullanıyoruz. Akılda kalacak, şaşırmayacağımız çok kolay bir yöntem. Gördüğünüz gibi örneğimiz çok şahane bir şekilde ortaya çıkmaya başladı. Son sırasında yapayım, daha da netleşecektir. Evet arkadaşlar, örneğimiz ortaya çıktı. Burası düz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir örnek, yöntem. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Tekrar güzel videolarda, çalışmalarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.